Hazır mısın?
Ben hazırım. Sen ışığını bir tut, ben ışığını ayarlayayım.
Sen hazır mısın abi? Mehmet abi? Evet Mehmet abicim, bugün e, çok anlamlı bir gün. E, Kore Gazimizin e, altmış üç yıl herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Sonra e, madalya hasreti dinecek. E, şimdi komutanlarımıza getirecek, madalyalarını verecek.
Evet.
Biz şimdi tabii vermiş gibi anlatalım, konuşalım. E, almış, e, duygularınızı alabilir miyiz bu anlamda?
Şimdi şunu söylemek isterim. Daha bizim derneğimizin şurada temsilciliğimiz açılalı altı aya yakın kısa bir süre oldu. Biz de askerlik şubesine müracaat ettik. Gazi ve şehit ailelerinin adreslerini alalım. Arkadaşlarımızdan sağ olan varsa onlarla birlikte hareket edelim diye. Askerlik şubesinden aldığımızda Mehmet Küçüksayar amcamızın Kore gazisi olduğunu, daha şimdiye kadar hiç madalyasının olmadığını tespit ettik. Bunun üzerine biz Mehmet amcamızı ziyaret ettik. Mehmet amcamız da o ziyaretimizde madalyasının olmadığını, madalya istediğini belirtmişti. Biz de genel merkezimize bunu ilettik. Sağ olsun genel başkanımız, emekli albayımız Şükrü Tandoğan Bey, tamam biz gazimize madalyasını temin edelim, gönderelim dediler. Ee, biz de onların şey yapmış olduğu madalyaları buraya ilettik. Buradaki garnizon komutanlığımızla, paşalarımızla iletişime geçtiler. Onların iletişime geçmesiyle Mehmet amcamın madalyasının geldiğini haber aldık. Biz de Mehmet amcamızı bu onurlu günde yalnız bırakmadık. Diğer arkadaşlarımız da var. Tabii derneğin temsilci olarak iki arkadaş buraya geldik şu an için. Onu şey yapıyoruz. Ben şunu demek istiyorum. Beyşehir'de biz unutulmuş bir şeyi canlandırmaya çalışıyoruz. Daha altı ay gibi kısa bir süre oldu demiştim. Bu altı ay içerisinde biz epey bir yol kat ettik. Şimdi bu yayınımızı izleyen Kore gazisi, Kıbrıs gazisi hiç bir taraftan bir imkanlarını sağlamamış olan arkadaşlarımız derneğimize gelsinler. Bizlerle iletişime geçsinler. Mesela bir Mehmet amcamız, bugün Mehmet amcamızın altmış üç yıl sonra bir madalyaya kavuşması bizi bir taraftan üzüyor, bir taraftan sevindiriyor. Çünkü neden? Şimdiye kadar Mehmet amcamız madalyasını takıp gezebilirdi. Sevinçli tarafımız. Şimdi bu, bugün Mehmet amcamıza madalyamızı verdiğimiz zaman o madalyayla Mehmet amca hem onurlanacak hem gururlanacak. Onun için şimdi Mehmet amcamız unutulmuş bir gazimizdi. Hatta, hatta Kore gazimizdi. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç sene iki bin on dört, altmış üç yıl oluyor.
altmış üç yıldan beri Mehmet amcamız hiçbir resmi daireye başvurmamış ben madalya isterim diye. Ama bizim derneğimiz bu Mehmet amcamızın derdine derman olması için iletime geçti. O iletimin neticesi madalyamız geldi. Bugün Allah nasip ederse Mehmet amcamıza bu madalyasını takdim edeceğiz.
Evet, peki e, neden müracaat etmemiş, isteme, e, istememiş madalya? O konuyla ilgili bilginiz var mı Mehmet Bey?
Şimdi şu şöyle bir şey var. Ee, siz de takdir edersiniz ki bugün ihtiyaç sahiplerinin hiçbirisi benim şuna ihtiyacım var demez. Yani biz çarpışırken madalya için çarpışmadık. Hep vatan ve millet için çarpıştık. Bu vatan ve millet aşkıyla biz yanıp tutuşuyoruz. Hala da öyleyiz. Ama ihtiyaç sahibi olmayan kimseler, ben madalya alacağım, hatta askerden kaçanlar dahi ben madalya alacağım diye çalışırken madalyaya hak kazanan kimseler madalya isterim diyemiyor. Biz de Mehmet amcamızı bu yönden şey yaptık. Aileleriyle görüştük. Ailelerinin de bize verdiği bilgi şimdiye kadar hiç müracaat edilmemiş olduğunu tespit ettik. Biz de aracı olduk. Eğer bu aracılığımızda bir nebze aileye de destek olabildiysek ne mutlu bize.
Evet, peki bu madalya gel geliş işlemleri nasıl oldu? Kore'den geldi herhalde madalyalar.
Doğrudur. Kore Büyükelçiliğine şey yapılıyor, müracaat ediliyor. Kore Büyükelçiliği de bizim e, Muharip Gaziler Genel Merkezi'ne veriyor. Genel merkezimizde temsilci olduğumuzda Mehmet amcamız da askerlik şubesi olarak Hüyük ve Derebucak biliyorsunuz Beyşehir'e bağlı. Beyşehir'deki bizim isimlerden aradığımızda Mehmet amcamız çıkıyor. E, tabii Mehmet amcamız da bizim buranın askerlik şubesinin kayıtlı olduğundan, bizim de temsilciliğimiz burada. Bize gön şey yaptılar. Biz de komutanlarımızın işte aracılığıyla buraya kadar getirebildik.
Peki bu durumda gazilerimiz, e, Kore gazimiz var mı? Beyşehir'de, bölgemizde ya da başka yerlerde?
Şimdi Beyşehir'imizde bizim bildiğimiz,
Bak.
Beyşehir'de bizim bildiğimiz bir e, Mehmet amcamız var. Doğanbeyli. Eski Doğanbey Belediye Başkanımız. Şu an için Aksaray'da damadının yanında. İkincisi Fasılar Köyümüzde Mustafa Usta diye bir Kore gazimiz var. Beyşehir merkez olarak iki tane bizim şu an için tespit edebildiğimiz. Bir de Hüyük ilçemizde Mehmet amcamız var. Üç. Ee, üç tane de şey de var. Derebucak ilçemizde. Çamlık Mahallesinde Mustafa Arıkan, Gencek Mahallesi'nde de e, Durmuş Erkan, bir de Mehmet amcamız var orada. Şu an için bizim kayıtlarımıza göre altı tane Kore gazimize ulaşabildik. Beyşehir'de altı tane Kore gazimiz var.
Hepsinin madalyası var yani, olacak yani.
He, işte Mehmet amcamızla beraber hepsinin madalyası var.
Tamamlamış oluyoruz.
Evet.
Peki, teşekkürler Murat Bey. Evet teyzeciğim, seni tanıyabilir miyiz önce?
Fadime Küçüksayar, eşiyim. Hı.
Evet, peki duygulandın mı şimdi? Kaç sene sonra madalyasına kavuşacak?
Çok duygulandım, çok duygulandım. Ağladım gelince. Ah bundan az evvel bile aklı öyle şey derken olaydın. Çok memnun olurduk, çok sevinirdik. Ama yine de memnun olduk, yine de sevindim kuzum. Çok gururlandık. Allah razı olsun. Sebep olana, alana, getirene, verene çok razı olduk. Allah razı olsun. Hepinizden.
Evet, peki bunun burukluğunu yaşadınız mı yıllarca?
Çok, çok yaşadık. Bak aynı dem ki Mehmet'in dedikleri, ben nasıl olsa kayıtlıyım dedi, şubeye dedi. Ben dedi onun için şey etmedim, madalya olsa da olur, olmasa da olur dedi. Böyle dedi yazık Osman'la. Ben dedi vatan uçu gittim dedi bu. Nasıl olsa şubeye kaydım var dedi. Madalya olsa ne olacak, olmasa ne olacak dedi. Öyle dedi kuzum işte ana. Hinci çok gururlandık gay. Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Evet, heyecan var mı peki?
Çok var, çok heyecanlıyım kuzum. Çok. Gelince de ağladım. Yalana bakma.
Evet teyzem, çok teşekkür ederim.
Öyle.
Evet, sizi tanıyarak başlayalım.
Gazi Mehmet Küçüksayar'ın oğlu İsmail Küçüksayar. Kore'de Türk Devleti'ni başarıyla temsil etmiş Türk ordusunun bir gazisi olarak gurur duyuyorum babamdan. Bu madalya, Gazi madalyasını almasına önder olan Beyşehir Muharip Gaziler Derneği Başkanı Mehmet Gümüşcan'a, Ankara Merkez Muharip Gaziler Derneği Başkanı Şükrü Tandoğan Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum. Bizlere bu gururu, onuru tattırdılar. Çok sevinçliyiz, mutluyuz.
Evet, peki kaç yıl sonra gelen bu madalya hasreti kaç yıl oldu?
Yani şimdi Kore Savaşı'nın elli elli üç yılları arasında olduğunu düşünürsek bitişten bu yana altmış bir yıl sonra gelen bir gurur oldu babam için. Biz de gururluyuz, onurluyuz, şeref duyuyoruz.
Sizde de heyecan var mı annenizdeki gibi?
Kesinlikle çok mutluyuz, heyecanlıyız. Diyeceklerim bu kadar.
Abi yanlış ya.
Asker selamı, asker selamı.
Hadi bir asker selam ver. Hadi kaldır. Ha? Hadi. Kaldır, kaldır, kaldır. Kafana değil. Ha?
Şu kepe kepe. Şapkaya değir bam elini. <laughs>
Ha? Öyle.
Dur hemen bir fotoğrafını alayım bu anda.
Ha, ha, ha.
Mehmet abi de sizin yanınıza alayım şöyle. Selamlar. Bak abi şöyle. Size alayım istersen hep beraber.
Ben şöyle
Ha, öyle sağlı sollu olabilir Mehmet abi sen de abi şöyle. Abi de görüntü alalım. Tamam. Yormayalım fazla. Tamam.
Yormayalım artık hocayı.
şu bazı şey var mı?
Bakalım bir daha.
Şu bazı var. Şu
Kolonya tutalım.
Ali Rıza, şeyi unutma. Şükrü Tandoğan'ı unutma. Şeyi söküver ya.
Bunu mu?
Ha.
Ha. Ha ya.
Şuraya koyuverin şu.
Ha, şuradan da
Tamam mı?
Tamam.
Şey.
Dur abi.
Korece.
Tamam abi. Bunu da alalım.
Bunları takarız. Bunları şey. Zaten öbürleri bizim yaptığımız. Şu ön şeyi.
Evet.
Şunu oradan
Gerçi oğluna getiriyor.
nasıl?
O abiyle getiriyor.
Onun fazla şeyli olmasın. Şunun içinde alırız zaten.
Bak böyle gördün mü?
Tansiyon manşette falan öyle mi?
Gördün mü böyle bak. Kendiliğinden şey veriyor.
Kolunu aç bakalım.
Yardım edelim. Uzat Mehmet amca. Şöyle yapalım işte.
Şöyle çevirelim.
Şöyle şey.
Gayet güzel. İyi. Güzel.
Bir el sallıver, bir el sallıver hadi.
Bir de alnından e, ölçüyor.
Bir saniye hemşerim, şunu inceleyeyim şöyle.
Alnından ölçelim bir de. İyi. O da, o da güzel.
Ya bu kadar genç mi göremiyorum. Bizim askerler vallahi bu kadar güzel şey bilmiyor.
Nasıl, iyi misin?
Komutanım hoş geldiniz. Güneydoğu Gazisi hoş geldiniz.
Üst Çavuş Çakır, Asker Şubesi Başkan Vekili. Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Komutanım.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Komutanım hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız? Başhekim komutanım Hüseyin Bey.
Üst Çavuş Çakır, Asker Şubesi Başkan Vekili. Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin? He? Efendim? Nasılsın? Çakı gibi askersin.
Biraz şey yapamıyor herhalde değil mi?
Konuşamıyorum.
Konuşamıyor. Ama şey, gözler anlatıyor.
Her şeyi anlatıyor.
Evet evet.
Gözleri yani şeyim olsa diyor, gücüm olsa, kalksam tekrar gitsem, yine savaşsam. Öyle mi? İyi misiniz? Yakını falan var mı burada?
Var. Oğlu var.
Var.
Oğlu var.
Merhaba, nasılsın?
Bütün bütün
Evet.
Yengem burada.
akrabalar burada.
Evet. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim kuzum, çok sağ olun, Allah razı olsun.
Evet. Siz neyi oluyorsunuz?
Eşiyim, eşiyim ha.
Eşi eşi. Allah iyilik versin.
Tamam, sağ olun, Allah razı olsun.
Nasıl, durumu nasıl, değil mi?
İyi bakalım, şükür Allah'a kuzum, idare ediyoruz işte.
İyileşecek daha, yine Kore'ye göndereceğiz onu.
İnşallah, inşallah, Allah Allah yardımcınız olsun, inşallah kuzum gidelim, inşallah.
<laughs> Değil mi? Evet, inşallah, inşallah, inşallah.
Ya.
Yani tabii zamanında evet, evet.
Açık bir kesin evvel olayım. Allah'ım ya Rabbim işte. Ya. Bir kesin evvel oluvereydin ya.
Ülkemizi gururla temsil etmişler oralarda. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz şükür Allah'a kuzum.
Var mısınız? Yapabil Bizim yapabileceğimiz şey var mı?
Sayenizde iyiyiz bakalım. Şükür iyiyiz bakalım kuzum, iyilik.
Biraz gecikmiş ama madalyasını vermeye geldik.
Gecikti, gecikti, gecikti gayrı.
Bizim devlet kimsenin hakkını yemez.
Ya.
Er ya da geç gönderir ama biraz geç olabilir. Burada geç olmuş ama yok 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 göndeririz.
Olsun. Güç olmasına gece olsun bakalım. Olsun bakalım.
Ya. Maşallah maşallah.
Güç olmasına gece olsun bakalım.
İnşallah Allah sağlık versin, sıhhat versin. Ee, inşallah en kısa zamanda da sağlığınıza kavuşursunuz. Bekliyoruz tekrar sizi aramıza.
Evet.
Evet. Ne yapalım, verelim mi şeyini?
Komutanım orada.
Evet.
Mehmet Bey.
Evet.
Madalya alalım önce.
Evet. Önce madalyasını takalım değil mi? Sonra da şey yapalım. Madalyası. Evet. Ne yazıyor? Yani Korelilerin yani Savaş Gazisi Birliği yani bunu şey yapmış.
Kore Devleti gönderdi komutanım.
Kore Devleti adına. Ben de size bunu veriyorum. Değil mi? Onu da şey yapacağız. Takacağız.
Berat'ı da var burada komutanım.
Berat'ını ikinci kez vereceğiz. Önce bunu takalım. Sonra onu da verelim. Şöyle yapalım. Şöyle. Evet. Berat'ını da verelim. Evet, yüzünü kapatmayalım.
Mehmet amca bu tarafa bak ha.
Evet. Evet, tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun. Çok gurur duyulacak bir olay.
Evvel oluyor şu aklı gel.
Evet. Çok gurur duyulacak bir olay. Burada ne yazıyor? Bunu da oku şey yapalım.
Yine de gurur duyuyoruz.
Evet.
Amcamın dışarı bekliyor.
Sayın Mehmet Küçüksayar, Kore Savaşı sırasında sizin ve ülkenizin Kore Cumhuriyeti'nin hürriyeti ve demokrasisinin korunmasında göstermiş olduğu yardımlardan dolayı Kore halkı adına sonsuz teşekkürlerimi sunmaktan onur duyuyorum.
İşte savaşı bu yaptı işte.
Özgür ülkemizin yeniden kurulması için aziz fedakarlığınızın hatırası kalbimizde daima muhafaza edeceğiz. Minnet dolu takdirlerimizle değerli katkılarınızdan dolayı sizi Kore Cumhuriyeti halkının büyük iyi dilekleriyle Barış Büyükelçisi ilan etmekten onur duyuyor. İki ülke arasında saygı ve dostluğun gelecek nesillere örnek olacak şekilde ebediyen devam etmesi umuduyla size bu savaşa katılma madalyası ile belgesini sunuyorum. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun hepinizden.
Sizlerden de.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kaymakam Bey,
Ne zaman iyileşecek? Nesi, nesi var şimdi?
Başkanım.
Komutanım, belediye başkanı Murat Özaltın.
Evet. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Gazilerimiz de böyle gelin. E, gazilerimiz de böyle gel gelin böyle. Gazilerimiz de.
Şey bir takalım ya.
Gel, e, Sen de gel böyle. Hadi abi şöyle, şöyle yandan, yan şöyle. Gazilerimiz de gelsin.
Evet, tamam.
Seni Maraşel yaptık maşallah ya. Maraşel oldun sen artık. Mehmet amca.
Bazı arkadaşım.
Ya sen de az değilsin var ya, sen de büyük gazisin aslında.
Siz de mi Kore gazisi?
Kore'de arkadaşlar aynı zamanda.
Bir arkadaşım daha var. Bu, bu da yatarım.
Evet.
Benim banka arkadaşım.
Bu.
Evet. O kadar
Nerede savaştınız?
Kore'de. Erko cephesinde, Beyran cephesinde, Dirinek cephesinde, Dakaş cephesinde, Üç cephesinde.
Her yere, her yere gönderdi.
Bu bu cephelerde ben hep çarpıştım.
Maşallah.
Bu arkadaşım çavuşuydu.
Maşallah. Maşallah.
Güç yetmez.
Çok güzel anlattı. Çok. Aferin.
Anlıyor, anlıyor.
Baba yiğit adammış belli yani.
Hala öyle yani.
Öyle Kore gazimiz.
Öyle mi? Evet, maşallah.
Bir de o arkadaşım var.
Evet, maşallah.
on sekiz ay. on sekiz ay.
Bu kaç kişisiniz Kore gazisi? Bu bölgede
Üç kişi, bir o arkadaş var.
Burada üç kişi, Beyşehir'de altı kişi komutanım.
Beyşehir'de altı
Beyşehir'de altı tane Kore gazimiz var.
Maşallah, maşallah.
Burada da bulunan üç kişi.
Üç kişi.
Evet, evet. Sen evli miydin o zaman?
Evliyim.
Ben evli değilim, bekarım. Bir buçuk sene yolunu bekledim ben.
O savaşa gidince.
Savaşa gidince.
Ben de evliydim komutanım.
Bir buçuk sene yolunu bekledim.
Değil mi?
Öyle.
Sapasağlam dönmüş yani orada.
Sapasağlam.
Merak etmişsinizdir tabii.
Gelince evlendik.
Değil mi? Evet. Ama şey değil mi? Güçlü kuvvetli birisi maşallah yani.
O biliyor bak işte.
Evet, iyileşeceksin her şey yapacaksın.
Ha.
Şu baksana gözleri çakmak çakmak.
Güçlü kuvvetli öyle.
Şuna baksana gel.
Anladım ben.
Ayağa ayağa kalkacak maşallah.
Beş sene evvel olaydı böyle.
Hayır, geldiğimizde selam vererek karşıladı bizi yani. Evet.
Tokat'ı hazırladık yine vuracağım diyor.
Neler anladı neler.
Aa, Yine bak elini hazırladı vuracak galiba.
Hatırladı hatırladı amca. Hatırladı.
Yani bıraksanız yine kalkıp gidecek yani oralara.
Öyle gider. Çok anladı, çok severdi, çok.
Kum, Kumkale'ye katıldığımız Kumkale, Erkol cephesine, Berlin cephesine, Direnek cephesine ve Kaş cephesine gidelim mi?
Sayardı işte.
Evet, çok güzel. Var mı yapacağınız bir şey bizim?
Yok. Ne
Sizden Allah,
Dua ediyoruz.
Allah razı olsun hepinizden.
Dua ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Eksik etmesin.
Sizlere etmez. Sizlere uzun ömür versin.
Allah başbakanımız uzun ömür versin değil mi?
Başbakanımıza, hepinizi Allah başımızdan eksik etmesin. Hepinizi. Komutanlarım, hepinizden Allah razı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun. Bizlere sağlıklı uzun bir ömür diliyoruz. İnşallah en kısa zamanda iyileşir.
Amin. İnşallah. İnşallah.
Şimdi şöyle bir daha çek.
Görüşmek üzere.
Evet, evet.
Benim arkadaşım.
Çok fazla da rahatsız etmeyelim.
Amca sen de gel şöyle yana. Mustafa amca sen de gel.
Gel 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 gel. Gel. Şöyle geç şöyle.
Siz de olun beraber görüşürüz. Bizim hocam siz gelin. Doktor hanım gelin. Şöyle Gelin.
Thank you very much.
Boşaltın bizi. Doktor hanım şöyle geçin. Hüseyin Bey sen de
Şu şekilde çekelim. Hastane başhekimi sağ olsun. Bütün kontroller yaptı.
Doktor hanım doktor Bir de biz
Doktorumuzla birlikte. Dahiliye doktorumuz Zeynep Hanım'ın hastası.
Tamam bu taraftan çekelim. Biz de alalım. Hep fotoğraf çekiliyor.
Evet, evet.
Değerleri sağlam değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok.
Yok yok, sıkıntımız yok.
Öbür taraftan, öbür taraftan, öbür tarafa geçelim de. Rıza biz bu taraftan alalım. Bu taraftan alalım şöyle. Çünkü çapraz alan daralıyor. Bu tarafa alalım sen de amca. He?
Babanın oğlusun yani. Burun değil.
Dur amca şöyle
Geçeyim mi?
Beraber, beraber.
Sana zahmet. Onlar da dur şöyle gelin diye. Gel, gelin siz de gelin. Gelin.
Alıyor alıyor.
Tamam.
Tamam yeterli. Teşekkür ederim.
Selam veriyordu komutanım biraz önce. Resmi selamını verdi.
Verdi, verdi. Verdi, verdi, verdi. Maşallah. Maşallah.
Hemen.
Size tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Evet. Araya nereye koyalım? Buraya mı takılıyor?
Kaymakam Bey arıyor. Telefon görüşüyor. Telefon mu görüşüyor?
Hocam hastadayız ama önemli mi?
Tebrik ediyoruz.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hadi başarılar dilerim.
Kim ya?
Hadi başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Demek öyle savaştınız öyle mi?